Arkadaşlar merhaba. Bugün Opel Combo iki bin yirmi dört model aracın iç kısmını anlatmaya çalışacağız. Aracımızın iç kısmı gayet geniş, ferah. Şu şekilde de söyleyeyim zaten, e, üç artı iki olarak bir aracımız var. Yani tüm tuşlar, tüm, e, kullanışa ait kolaylıklar sağlanmış. Direksiyonumuz bütün, yani nerede ne nasıl kullanacağınızı, hangi tuşla neler yapacağınızı zaten hepsini belirtiyorlar. Ki keza kolay da bir kullanışı var. Böyle hangi tuşu, yani hangi özelliği nereden açarım gibi derdiniz olmuyor. Arabayı da çalıştıralım. Şu şekilde vites kısmı, yani otomatiklerde artık bu şekilde tasarlanıyor. Yani Peugeot'da da bunu gördüm çünkü, o yüzden söylüyorum. Keza şu kısımlar gayet geniş bir şekilde tasarlanmış. Aşağıda on iki wattlık bir, e, çakmaklık girişimiz, bir elektrik alacağımız bir kısım var. Zaten keza şurada da U S B girişleri vesaire var. Aracımızı bir çalıştıralım. Aracımız bu şekilde. Göster-, gösterge panelimiz. Sonrasında vites kısmımız. <clears throat> Araç gayet güzel, kullanışlı, konforlu <clears throat> ve fazlasıyla bölmesi var. Yani bir buraya yapmışlar. Keza torpido kısmı var. Üst kısım var. Ya buraları gayet güzel bir şekilde tasarlamışlar. Üst taraftaki panelde inanın ben de ne olduğunu daha bilmediğim şeyler var. Yani burada zaten hepsi dediğim gibi bütün tuşlarda neler için yapıldığı hepsini belli etmişler. <clears throat> Özelliklerimizi de şuradan zaten kullanıcılar biliyordur. Şerit koruma özelliğimiz var, aşırı hız uyarımız var. Her türlü şeyi zaten ikaz çubuğunda, yani gösterge panelinde size, e, sinyaller, sinyal diyorum, e, uyarılarla sürekli, e, gösteriyor size. Ha, tabii bu şerit koruma özelliğini bazen, e, kullanmak, yani şahsım için yani gerekli böyle çıkacak, yola çıkmadan önce kapatmayı tercih ediyorum. Çünkü sürekli bir dönüşlerde vesaire sürekli bir şerit korumada direksiyon kendini düzeltmeye çalışıyor. Yani şeritte kalmaya çalışıyor. Yani ben bunu pek tercih etmiyorum. O yüzden şerit koruma özelliğini kapatabiliyorum. Ee, Start Stop'u isterseniz zaten kapatıyorsunuz ki keza ben kapatmışım. Çünkü böyle sürekli ışıklara falan gireceğiniz bir yere gittiğiniz zaman oralarda <clears throat> yani sıkıntı yaşamamak adına o yüzden ben kapatıyorum. Şu şekilde klimayı şuradan açıyoruz.
Keza aynı şekilde de kapatıyoruz. Radyo tuşlarımızı buradan ayarlıyoruz. Ses açma, kapama, telefon, kayıt, hız sabitleme. Yani şuralardan ayarlıyoruz. Zaten araç giderken, yoldayken otomatik yani şu hızda gidebilirsiniz diye size e, sınırlar veriyor. Kabul ederseniz zaten direkt oka bastığınız zaman o hıza sabitliyor size, o şekilde yapıyor ya da buradan aşağı indirip çıkartabiliyorsunuz nasıl isterseniz. Onun haricinde gayet kullanışlı güzel bir araç. Sessiz, sakin, geniş, ferah. Ya bir de yerden yüksek bir araç. Bu e, Peugeot'un çıkardığı aynı kasadan, stop edelim bir. Peugeot'un çıkardığı aynı kasadan bir araç daha var. Şimdi Rif, Rifter'di galiba. Adı aklıma gelmedi. O araçta aynı şekilde bir yükseklik var. Bunda da aynı şekilde böyle bir yüksekliğimiz var. Yani araç bir de şey görünüşü olarak gayet güzel bir araç. Yani biz ben beğenerek kullanıyorum şu anda. Gayet kullanışlı. Araç biraz kirli. Biraz pek bakmadık araca. Onun haricinde gayet güzel bir araç. Yani tavsiye edilebilecek e, bir araç bence. Hem performans açısından hem rahatlık açısından.